Arkadaşlar ben Aydın Ertan. Bugün sizlerle birlikte Sünger Bob Kare Pantolon'un çalıştığı yengeç burger var ya, işte onun oyunu varmış, onu izleyeceğiz. Yani oynayacağız. Ama bunun için doğum tarihime girmem gerekiyor. Gireyim hemen. Ben 20 Ocak ne olacak? 2010'da doğdum. Hah, kabul edildi doğum tarihim. Sanırım burada burger yapacağız arkadaşlar.
Burger, burger.
Sizin en sevdiğiniz dizi ne?
2014'te doğdum.
Seni kabul etmezler.
Kabul edilemez küçücük çubuğu.
Tamam oldu.
Benimki
Bir bak bakalım börek yeriz diyor. Bir börekçi açık mı bakalım.
Enter your name. Ali. Ali diyelim. Ok.
Ne?
Morning, Mr. Krabs. I was just on my way to work.
Aa baksana şeye.
Oh, ben çalışmak istiyorum.
Aa gördüğün gibi. Görüyor musun şunları?
Benim için önemli bir şey yapman gerekiyor işte ama burada çalışmak için.
Kerem getir bakayım ayaklarını.
Burada çalışacaksın. Filipin'de.
Ah Sepeta, Sepeta ekmek gibi uyuyor gece.
Food stand was for.
Ekmek gibi böyle, ekmek gibi.
Burası Sünger Bob'un ananastan yapılmış evi arkadaşlar.
Gece mi geldi bu gene, gündüz mü geldi? Ne zaman geldi yanımıza bizim?
Heh, tamamdır arkadaşlar.
Şimşek hızıyla geliyor oradan.
Sonra bunu biz pişiriyoruz.
Biraz şeyde çekebilir ama arabanın kalkmıyor.
Bunu alıyoruz. Onun üstüne alıyoruz. Sonra o kahveyi de pişiriyoruz.
İşte bir çekebilir belki seni.
Tamamdır. Onu da evet.
Aa bizim arkadaşımız bu ama.
Bu Patrick'ti. Tamamdır. Ben şimdi o zaman
Arayayım bir kilo isteyeyim.
Açık mı bak bakalım. Patatesli bir iki çeşit de koy bakalım.
arkadaşlar çok kişi geldi. Bu nedir ya?
Ne varsa.
Birisini aldık. Şimdi iki tane daha kızartmamız lazım. Hatta dört tane daha da oralar kilitli. Hadi pişin artık ya, pişin. Tamamdır. Şimdi sizin olanları pişireyim. Sizin hemen kahveniz burada zaten efendim. Kahvenizi alın. Sizin kahvenizi almanız biraz zaman alabilir. Ah.
Tamamdır, gidin de siz buradan, hadi bakalım. Oh! Kazancımız bollanıyor Kerem. Oh, level complete. Level 1'i tamamladık arkadaşlar. Bayağı iyiydi valla. Sünger Bob da bize kalp yolluyor. Sevgisi anlamına geliyor bu.
Bak böyle yapıyor.
Hı? Bakalım. Burası yengeç açık restoran herhalde. Wow, how are the pancakes, Patrick? Patrick, pankekler ne durumda? I don't know. I was too busy eating these weird crab patties. Bilmiyorum. Yengeç patates kızartması yerken onlardan hiç haberim yoktu. They look funny, but they are delicious. Onları yedin mi? Şimdi herhalde bizim patates yapmamız gerek. Aa, bir tane müşteri geliyor. İyice pişin bakalım. Öncelikle beyefendinin şeylerini verelim. Şimdi ona salça yok. Ah. Tamamdır, şimdi burger kaldı. Onu da beyefendiye götürelim.
Şey çalıyor bir baksana. Neydi Aslar'dan mı yoksa Cemre'den mi?
Müşteriler bekliyor.
Ben burayı çalmıyorum.
Müşteri bekliyor ya. Müşteri bekliyor ya. Bekliyor, bekliyor.
Yok, kapalı ya.
Aslı Gelin telefonu varmış Cevizli'deki.
Sen börek istiyor musun?
Yok.
Yeter ya.
Hadi artık, hadi hadi hadi, piş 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 diyorum sana, piş.
Birisi gitti.
Aydın börekçi kapalı maalesef paşam. Bu dardanelli yumurta yiyelim mi bugün de?
Bana sucuklu mu yumurta yaptın?
Dardanelli ya, her gün sucuklu mu yiyeceksin ya?
Ben dardanel istiyorum o zaman sadece.
Nasıl sadece?
Bu öğlen yemeği olur. Zaten akşam börek yiyeceğiz.
Dardanelli yumurta yapayım sana.
O bir ikinci tura geçtin.
Evet. Yine çalıştık ve paramızı kazandık arkadaşlar.
Küçük yolladı.
Biraz aceleci olmak zorunda kaldım. Yet another trouble day crust crab.
Bebek anasının evini görüyor musun?
Squidward çok çirkin değil mi Kerem?
Kerem'e bir tane yumurta haşlayacağım.
İstiyor musunuz? Yok.
Biz neticelendirelim ne
Güldü.
Tam neticelendirin, ben telefon açtım.
olacağını. Kerem Ali Aydın.
Tamamdır arkadaşlar. No.
Dardanelli yumurta yapıyor muyuz şimdi?
Şöyle gidelim. Main goal. Tamamdır. Şöyle tamamdır. İlk kahvemizi de hazırlamış olduk. Oo! Hemen pişirelim. Hatta iki tane pişirelim.
Ay keşke.
Hadi artık. Hadi hadi, müşteri soğuyor bizden ya. Hadi. Hadi artık, hadi pişin ya, pişin, müşteri soğuyor. Arkadaşlar ne yapacağım? Müşterim çok kesat gidiyor bu bölümde. Şimdi son müşterimiz mi kaldı? Yok, kalmamış. What is the wonderful smell? Bu güzel koku da ne? Pancakes. Wanna try one? Denemek ister misin bir tane pancake? Pancake mi? Pancake! Why does everyone love pancakes? Neden herkes pankekleri seviyor? Bunlar beni güzel yapmıyor. Gidelim gidelim buralara arkadaşlar. Bargain Mart Meeting. Buraya gidelim. Recommend. Free. Oo, bir tane şey aldık galiba. Collect. Arkadaşlar ne yapmaya çalıştığımızı anlamadım. Tamamdır, oyunumuza dönelim geriye. Evet, burası yengeç burger. Yengeç burger. Aslında biz burger yapmıyoruz. Pişin. İkinize de yetecek kadar var, merak etmeyin. Sizin kahvenizi verebilirim beyefendi.
Üç tane pişirebilir miyiz?
Tamam bir dakika dur. Pişmesi lazım bunların.
Şimdi üç tane pişireceksin.
Arkadaşlar yeter ama ya, siz de biraz şey olmadınız mı?
Üç tane pişirsene üç tane.
Tamam bir dakika. İşlerim çok kötü ya.
Bir sürü kişi istiyorsa o zaman da üç tane yapacaksın. Bir tane daha.
Çok kişi var ya.
Aa, bir tane.
Tamam oluyor.
Oley.
Niye bir tane daha kızarttın ya?
Çok eğlenceli oldu.
Tamam iyi. Tamamdır arkadaşlar.
Bir tane daha müşteri gelirse diye.
Yok, tamamladık leveli.
Hoş.
Birazcık işlerim zor oldu arkadaşlar. Burası sıkıcı bir restoran değildir. Burası Yengeç Burger'dir.
Açalım.
Yengeç Burger, yengeç. Kanalıma abone olun, bir de bildirimleri açın bu arada.
Desene kanalıma abone olan ilk 3 kişiye Yengeç Burger'den hamburger göndereceğim.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açın ve videolarıma like atın. Like'larınızı ve abonelerinizi bekliyorum. Bay bay.